Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çalışmamda sizlere bir önceki videoda motiflerini ördüğümüz battaniyemizin ekleme aşamasını anlatacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğer renklerini ekledim. Bu aşamada ekleme kısmını sık iğne ile yapacağım arkadaşlar ve bunu anlatacağım sizlere nasıl eklediğimizi. Hemen başlıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar sık iğne ile ekleyeceğim. Öncelikle tığıma bir ilmek attım ve hemen iki motifi yan yana alıyorum. Motifler yan yana gelecek şekilde ve tığıma bir ilmek attım. Buralarda köşeler örmüştük. Köşelerdeki zincire karşılıklı gelecek şekilde bir ilmek atıyorum. Şöyle bir sık iğne örüyorum. Ve trabzanlarımızın üst kısmından yine karşılıklı gelecek şekilde normal sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Ben bu battaniyemizi bu şekilde sık iğne tekniğiyle ördüm, ekledim. Karşılıklı olacak şekilde tek kenarını ekliyorum. İlmek kaydırma işlemi ile de ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bazı battaniyeleri ilmek kaydırmayla, bazı battaniyeleri bu şekilde sık iğne ile ekliyorum ben. Buna yakışacağını düşündüğüm için sıra sonuna kadar tek kenarına bu şekilde karşılıklı ilmekleri karşılıklı gelecek şekilde ekliyorum arkadaşlar. Sık iğne ile.
Evet arkadaşlar, tek kenarını bir uçtan diğer uca kadar ekledik. Yine zincirli olan köşemize geldik. Zincirleri karşılıklı alıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Bir zincir ile sıkılayarak ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi eklememiz tamam. Şimdi diğer parçayı da ekleyeceğim ben. Yan yana getiriyoruz ve bu şekilde alıyoruz. Diğer parçamı da ekledikten sonra aynı şekilde yine birlikteyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu üç motifi ekledim ben. Şimdi çapraz kısımlarını nasıl ekleyeceğimizi anlatacağım. Yine burada olduğu gibi köşeden başladık, köşeden bitirdik tek kenarını. Burada da aynı şekilde köşeden başlıyoruz ve buradaki köşeden bitiriyoruz. Ben bunu sizler için sadece örnek olarak ördüm arkadaşlar. Siz battaniye ördüğünüz takdirde ben buraya 3 adet motif örmüşüm. 4 adet motif, diğer rengini 5 adet motif olarak örebilirsiniz. Ve 5 motif buraya koyduysanız 4 motif, yine bir alt sıraya 5 motif, yani battaniyemizin kenarı dilimli bir hal alacaktır. Daha sonra etrafından tığ ile geçiş yapacaksınız ve dilimli bir hal alacaktır. Yatak örtüsü olarak da kullanabilirsiniz. Çok hoş bir görüntüye sahip olacaktır. Bunu da burada belirtmek istedim ve eklememe devam ediyorum. Köşeden bir üstteki motifimizin uç kısmını ve bir alttaki motifimizin bu köşesini buradan başlıyoruz. Alıyorum. Yine sık iğne ile ekliyorum arkadaşlar. Öncelikle tığıma şöyle bir ilmek atayım. Sıkılayayım. Yine zincirlerden köşeden başlıyorum. Bir sık iğne örüyorum. Sayılarımız hemen hemen aynı olduğu için tam denk geliyor arkadaşlar. Şöyle trabzanların tepesine batıyorum. Sık iğne.
Bu kısmı çapraz olan kısımları çapraz bir şekilde ekliyoruz. Karşılıklı gelmesi çok önemli. Normal sık iğnemiz ile ekliyoruz arkadaşlar. Üçlü trabzanlarımız tam üçlü trabzanlar ile birebir denk geliyor arkadaşlar. Sayıları aynı olduğu için bize zorluk da çıkartmayacaklar. Ve zincirli 3 zincirli arttırma işlemi yaptığımız kısma geldik. Burada elimdeki motiften gördüğünüz gibi diğer motifte 2 adet yuva var. Önce bir tanesine batıyorum, bir sık iğne örüyorum. Aynı yuvaya batıyorum arkadaşlar bu elimdeki motife ve arkadaki motifin ikinci motifin yuvasına batıyorum. Sık iğne ve aynı şekilde çapraz gelecek şekilde devam ediyoruz. İkinci motife, yani elimdeki motife iki kez battım. Diğer buradaki motiflere bir buraya bir buraya sık iğne battım. Ve işlemimize gördüğünüz gibi karşılıklı 3 trabzan 3 trabzan. İşlemimize bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Eklememize devam ederken bu kez elimizde bizden tarafta 2 adet yuva, Arka tarafta gördüğünüz gibi artırma işlemi yaptığımız 3 zincirle oluşturduğumuz yuva var. Şimdi buradaki işlemin aynısını burada da tekrar ediyoruz. İki yuvaya birer kez batıyoruz. Şöyle zincirle oluşturduğumuz kısma geldim. Burada elimizde 2 adet zincir var. Bir tanesine batıyorum. Diğer motifimize bir sık iğne. İkinciye batıyorum. Yine aynı motifimize, aynı yuvaya bir sık iğne. Yani burada ne yaptık? Köşeleri birleştirmiş olduk. Tekrar ederek sıramızı tamamlıyoruz arkadaşlar. Her yuvaya birer ilmek batıyorum ve bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar, şöyle göstereyim. Eklememiz bu şekilde oluyor. Başlangıçta başladık köşeden ve iki motifin arasındaki üçer zincire her birine birer sık iğne battık. Elimizdeki motife iki sık iğne battık. Burada bir sonraki köşeye iki sık iğne battık. Elimizdeki motiflere birer sık iğne battık. Bu şekilde sık iğnelerimiz ile sıra sonuna kadar örüyoruz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Sıra sonuna kadar öreceğim ve son eklenmiş halini göstereceğim arkadaşlar size. Benim için önemli olan köşelerin detaylı olarak gözükmesi. Anlatabildiğimi umuyorum. Anlaşıldığımı umuyorum. Bu şekilde devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. İpimi sıkıladım ve kesiyorum.
Şimdi sizlere eklenmiş halini gösteriyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş ve şık oldu. Dilediğiniz renklerde uyarlayabilir ve güzel bir 3 boyutlu battaniye elde edebilirsiniz arkadaşlar. Sık iğneler de daha bir farklılık kattı zaten. Daha bir boyut kattı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha önce dediğim gibi tabii dilimli bir hal alacak arkadaşlar battaniyeniz veya yatak örtüsü olarak yapacaksanız yatak örtünüz. Sırayı bir üst sırayı fazla, bir alt sırayı eksik, bir alt sırayı fazla, bir sonraki sırayı eksik, bir motifi eksik olarak yaptığınız takdirde yatak örtünüz dilimli bir hal alacaktır. Kenar oyasını yaptıktan sonra muhteşem bir battaniyeye, yatak örtüsüne sahip olacaksınız. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bildirimleri açarak kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kolay gelsin arkadaşlar. Sevgiyle örelim.